T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Adem Yavuz Arslan'ın yazdığı elli birinci eyalet olma meraklılarına kötü haberim var başlıklı yazısını dinliyorsunuz. A B D'nin elli bir eyaleti diye bir kavram var. elli eyaletli ülkenin gerçekte olmayan bu eyaleti bir ülkenin veya bölgenin A B D ile fazlaca uyumlu ve politik destekçisi olmasını tanımlamak için kullanılıyor. Aynı zamanda yerel kültürün aşırı dejenere olarak Amerikanlaşmasını tarif eder. Bu yönüyle de biraz aşağılama içerir. Bugüne kadar A B D'nin elli birinci eyaleti olma ithamı aşağılaması birçok ülke için kullanıldı ama elli birinci eyalet olma söylemi artık sona eriyor. Çünkü elli eyaletli A B D'de resmi olarak elli birinci eyalet kapıda, hem de dünyanın geri kalanını şaşırtacak bir yer elli birinci eyalet oluyor. Amerika Günlüğü'nde bu hafta sonu Washington D C'nin eyalet olma mücadelesine yakından bakıyoruz. Seçimdi, korona salgınıydı, siyahilere yönelik polis şiddeti ve ülke geneline yayılan protestolardı, son düzlüğe girilen başkanlık seçimleriydi derken gündemde kendine yer bulamıyor ama Washington D C tarihi bir dönemece girdi. Geçen hafta içinde Temsilciler Meclisi A B D başkentinin resmi statüsünün eyalet olarak değiştirilmesini öngören tasarıyı oyladı ve kabul etti. Yasa Senato'dan da geçer ve Başkan Trump imzalarsa Washington D C A B D'nin resmi olarak elli birinci eyaleti olacak. Ancak Trump ve Cumhuriyetçiler bu yasaya karşı çıkıyorlar. Demokratlarsa Kasım seçimlerinde Senato çoğunluğunu yakalayıp Washington D C'yi elli birinci eyalet yapma hedefindeler. A B D'nin idari yapısı hakkında bilgisi olmayanların kafası karışmış olabilir. Çünkü başkent Washington D C resmi olarak eyalet değil. Eyalet olan Washington ise ülkenin batı yakasında ve Kanada sınırına yakın. Washington D C özel statüde bir şehir ve kuruluşu da özel bir yasayla olmuş. A B D'nin kurucu babaları A B D başkentinin herhangi bir eyalete ait olmasının siyasette adaletsizliğe yol açacağını düşünmüşler. A B D sisteminin temelini oluşturan güçler ayrılığı ve denge denetleme sistemine hiçbir yere bağlı olmayan başkenti de eklemişler. Yani Washington D C'nin milli başkent olmasının hikayesi bin yedi yüz doksana kadar uzanıyor. Çıkarılan ikametgah yasasıyla federal bir şehir kuruluyor. Adını ise ülkenin ilk başkanı George Washington'dan alıyor. Aslında Washington D C ülkenin üçüncü başkenti sayılabilir. İlk başkent New York olmuş. George Washington göreve başladıktan sonra Philadelphia'ya taşınıyor. Philadelphia, A B D tarihinin en önemli şehirlerinden. Devletin kurulması ve biçimlenmesi bu şehirde olmuş. Başkan Washington yeni başkent kuruluncaya kadar Philadelphia'da kiraladığı bir daireden yönetmiş A B D'yi.
Virginia ve Maryland eyaletinin arasında Potomac Nehri'nin kenarına inşa edilen başkent Fransız mimar L'Enfant tarafından planlanmış. Beyaz Saray'ın inşasından sonra başkent Philadelphia'dan Washington'a taşınmış. Ancak Beyaz Saray'da oturan ilk A B D Başkanı John Adams olmuş. Bütün Amerikan şehirlerinin aksine Washington D C'nin valisi yok. Belediye başkanı var ve şehri on üç kişilik bir konsey yönetiyor. Tartışmaların odağında ise temsil yetkisi var. Çünkü Washington D C eyalet olmadığı için kongrede temsil edilmiyor. Temsilciler Meclisi'nde bir üye bulundurabiliyor ama onun da oy kullanma hakkı yok. Zaten tüm tartışma da buradan çıkıyor. Ülkenin en yüksek vergi oranlarına sahip Washington D C'de yaşayanlar mecliste temsil edilmiyorlar. Bu yüzden iki binli yılların başından bu yana D C sakinleri arabalarının plakalarına Taxation Without Representation yazıyorlar. Yani vergi veriyorum ama temsil edilmiyorum diyor D C sakinleri. Gerçekten de Washington D C dünyanın en pahalı şehirlerinden. Vergileri de çok yüksek. Bu yüzden Washington D C'de çalışan binlerce insan Virginia ya da Maryland tarafında yaşıyor. Washington D C tarihsel olarak her zaman siyahilerin yoğunlukta olduğu bir şehir olmuş. Hatta yakın zamana kadar A B D Kongresi'nin birkaç mil doğusuna geçtiğinizde polisin bile girmekte zorlandığı siyahi gettolar varmış. Ancak son on yılda çok ciddi bir kentsel dönüşüm yaşandığı için bu bölgelerde artık beyazların ve zengin siyahların yerleşim yeri haline gelmeye başlamış. Bugünkü haliyle Washington D C hala siyahi yoğunluklu bir şehir ve belediye başkanı da siyahi. Bu konuya vurgu yapmamın nedeni şu: Washington D C seçmeni genel olarak demokrat. Özellikle siyahiler arasında Demokrat Parti'nin ciddi bir ağırlığı var. Mesela Obama'nın başkanlığında Washington D C'den yüzde doksanlara varan oylar almıştı. Trump ve Cumhuriyetçiler Washington'ın eyalet olmasına bu yüzden karşı çıkıyorlar. Çünkü şehir eyalet olursa iki senatör ve nüfusa oranla Temsilciler Meclisi'ne üye yollayacak. Kuvvetle muhtemel bu senatörler de demokratlardan çıkacak. Bu yüzden Trump süreci tıkamak istiyor. Ancak Kasım'da yapılacak seçimlerde demokratların senatoda üstünlüğü ele geçirmesi halinde Washington D C'nin eyalet olmasının önünde bir engel kalmayacak. A B D'nin elli birinci eyaleti Washington D C olursa kendilerine A B D'nin elli birinci eyaleti olmayı yakıştıranlar bu sefer elli ikinci eyalet söylemine alışmak zorunda kalacaklar, diyor Adem Yavuz Arslan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.